Bismillahirrahmanirrahim. Bütün zihayatlar hayatlarının lisan halleriyle Haliklarına takdim ettikleri manevi hediyelerini ve lisan-ı halle hamd ve şükürlerini o zat-ı vacibül vücuda biz de takdim ediyoruz ki Kur'an-ı Kerim'inde emretmiş. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Hem hadsiz salat ve selam ol Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam Efendimiz üzerine olsun ki ferman eylemiş. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. Hamd ve salattan sonra gelelim bugünkü mevzumuza. 1927 yılının Nisan ayında Resimli Ay isimli bir mecmuada bir anket düzenlenir. Halka siz halen daha haşre, öldükten sonra dirilmeye inanıyor musunuz gibi bu manada sualler yönlendirilir. Bu sadece bir tanesidir. Bunun gibi pek çok haşri inkar eden, haşir akidesini zedeleyen projeler devreye sokulmuştur. Bu hadiseler o esnada Barla'da sürgün hayatı yaşayan Bediüzzaman Hazretlerinin kulağına geldiğinde kıbleye doğru dönüp oturarak Rum suresinin 50. ayeti kerimesi olan Estaizu billah Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil erla ba'de mevtiha inne zâlike le muhyil mevte ve huve alâ kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim ayeti kerimesi. Yani mealen bak Allah'ın rahmet eserlerine. Ölümünden sonra yeryüzünü nasıl diriltiyor? O ölüleri de böyle diriltecektir, böyle dirilticidir. Onun gücü her şeye yeter ayeti kerimesini bilemiyoruz. Onlarca kez mi, yüzlerce kere mi, binlerce defa mı ama tekrar be tekrar arka arkaya okuyarak zikrediyor. Ve bu uzun zikirlerin neticesinde Risale-i Nur Külliyatının ilk dersi olan Haşir Risalesi Sünuhat-ı Kalbiye kabilinden ona ilham ediliyor. Haşir Risalesi neden müteşekkildir? İçerisindeki hakikatler ne kadar güçlüdür? İsterseniz bunu anlamak için şöyle yapalım.
Asıl gerçek marifet odur ki düşman dahi o marifeti tasdik edebilsin hakikatince. Biz de Haşir Risalesi'nin ne olduğunu, gücünün, kuvvetinin derecesini onun müellifi olan Bediüzzaman Hazretlerinden değil de o zamanda, o yıllarda yaşayan Abdullah Cevdet isimli din düşmanı, İslam düşmanı, hatta belki de Allah düşmanı diyebileceğimiz bir insandan dinleyelim. Kimdir Abdullah Cevdet? Bir Harbiye Tıbbiye mezunudur. Bir doktordur. Ancak Avrupa'nın materyalist felsefesinden etkilendiği için İslami olan, dini olan her şeyi inkara sapan, Allah'ı da inkar eden, hatta Allah'a inanmanın büyük bir ahmaklık olduğunu açıkça ifade edebilecek seviyede olan bir insandır. Hatta bir dönem Sıhhiye Genel Müdürlüğü dahi yapmıştır bu zihniyette olan bir insan. Ve o dönemin insanları Abdullah ismi kendisine layık olmadığı için kendisine Allah'ın düşmanı anlamına gelen Aduvullah ismini vermişlerdir. Ve Abdullah Cevdet'in bir hali daha vardır, bir özelliği daha vardır ki sahip olduğu tıp bilgileri ile önüne gelen bütün İslami eserleri sözde bilimsel gerçekler neticesinde inkar edip çürütmüştür. Çünkü ona göre manevi olan, manevi alemden gelen hiçbir şey doğru değildir, akıllı ve mantıklı değildir. Ve bir gün adamları gelip kendisine Said Nursi'nin haşri, yani öldükten sonra dirilmeyi akılla, yani akli ve mantıki olarak ispat eden bir eser yazdığını, telif ettiğini söylerler. Abdullah Cevdet için çok kolay bir iştir bu. Yapılacak tek bir şey var. Getirin o kitabı, okuyalım ve hemen günümüz bilimsel gerçeklerine uymadığı için onu da hemen ilzam edelim, yanlış olduğunu ortaya koyalım der. Eser kendisine ulaştırılır. Elinde kalem ve kağıt eseri okumaya başlar. Hedef birkaç satır, belki birkaç paragraf, en fazla birkaç sahife okuduktan sonra orada asrımızın bilimsel gerçeklerine uymayan, akla ve mantığa uymayan cümleleri, en azından bir tane cümleyi keşfedip bulup bunu yayınlamaktır.
Ancak satırlar okunur, paragraflar geçer, sayfalar biter, eser nihayete erer ama kalem ve kağıt öylece durmaktadır. Adamları da onun söyleyeceği sözü beklemektedirler ve Abdullah Cevdet'in ağzından çıkan sözler. Ben haşri inkar etmek için bu kitabı, bu eseri okudum ama Said Nursi beni haşrin sokaklarında gezdirdi. Sokaklarında gezdiğim bir meseleyi ben nasıl inkar edebilirim diyerek Haşir Risalesine karşı olan acizliğini ifade etmek zorunda kalır. Peki ne vardır Haşir Risalesinde ki Abdullah, daha doğrusu Adullah Cevdet gibi Allah düşmanı olarak maalesef hayatını bu şekilde süren, bu şekilde sonlandıran bir insan dahi bu risaleye karşı tek bir söz dahi söyleyememiştir. Haşir Risalesinin içeriği için şöyle 45-50 dakikalık bir ders değil, belki onlarca ders gerekir. Ama şu kısacık süremiz içerisinde biz Haşir Risalesi içerisindeki belki yüzlerce hakikatten sadece bir hakikati sizinle paylaşalım. Bir varlığın bir işi yapabilmesi, bir icraatı yapabilmesi için üç sıfata en azından sahip olması gerekmektedir. Bunlar ilim, irade ve kudrettir. Mesela şu anki dersimizden misal verebiliriz. Ben bu hakikatleri size ulaştırabilmek için öncelikle bu teknik cihazları, bu internet ortamını kullanmakla alakalı bilgiye sahip olmam lazım. Eğer bunun ilmine sahipsem bu yeterli olur mu? Hayır, olmaz. Bunları biliyor olabilirim fakat bu sohbeti şu anda size yapmayı istemeyebilirim de. Nasıl yapılacağını bilirim ama onu yapmak istemezsem, irade etmezsem şu konuşma, şu sohbet yine vücuda gelmezdi. Nasıl yapılacağını biliyorum, bunu yapmak da istiyorum ama bunu yapmaya güç yetiremiyorsam, mesela ekonomik olarak bir kısım cihazları almaya gücüm yeterli gelmeyebilir. Veya bir hastalığa yakalanıp müthiş bir halsizlikle yatağa düşebilirim ve şurada oturarak bu konuşmayı yapmaya gücüm yetmeyebilir. Yine burada ilmim ve iradem olmasına rağmen kudretim olmadığı için bu sohbeti yine gerçekleştiremezdim. Demek ki ilim, irade ve kudret bir icraatın vücuda gelebilmesi için bir varlık üzerinde olması gereken, onu yapacak olan zatın üzerinde olması gereken en az 3 sıfattır. Biz bu misalden hakikate geçecek olursak, Rabbimizin haşri, yani bizleri öldükten sonra yaratmayı yapmak noktasında ilim, irade ve kudretinin olup olmadığını beraberce tahkik edelim. Bu arada şunu söylememiz gerekiyor ki evet, Rabbimizin ilim, irade ve kudret sıfatları diğer bütün isim ve sıfatlarında olduğu gibi elbette sonsuzdurlar. Sonsuz bir ilme, sonsuz bir iradeye, sonsuz bir kudrete Rabbimiz elbette sahiptir, maliktir ama biz şu anda sadece haşir akidesinin imanı noktasında imanımızı tecdid etmek, tazelemek cihetiyle bunlara karşı olan bu sıfatların derecelerini tahkik etmek adına bu sohbeti yapıyoruz. Yoksa zaten Rabbimizin haşri yapmak değil, her şeyi yaratmak noktasında ilim, irade ve kudreti zaten sonsuzdur. Şimdi Rabbimiz bizleri öldükten sonra diriltmek noktasında ilmi var mı sualine karşı şu cevabı verebiliriz ki <clears throat> Allahü Teala her sene kış mevsiminde ölmüş olan yüz binlerce tür hayvan ve bitkiyi bahar mevsiminde tekrardan yaratıyor. Yüz binlerce canlıyı demiyorum bakınız. Yüz binlerce tür canlıyı her kış öldükten sonra bahar mevsiminde tekrardan onları ihya etmek, yaratmak noktasında bir ilme sahip olan Rabbimiz, acaba sadece tek bir tür olan biz insanoğlunu sadece bir defaya mahsus olmak üzere öldükten sonra diriltmek hususunda elbette ilmi yeterlidir, ilmi vardır diyebiliriz. İlmi zaten sonsuzdur ama buna da yeter diyebiliriz. Tekrar edelim. Yüz binlerce tür bitki ve hayvanı her sene tekrar ve tekrar öldürüp dirilten Rabbimizdeki o ilim, tek bir tür olan biz insanlığı öldükten sonra bir defa daha tekrar yaratmak hususunda elbette ilmi vardır diyebiliyoruz. Geçelim irade meselesine. Acaba Rabbimiz bizleri, evet ilmi var ama öldükten sonra bizleri tekrar yaratmak hususunda iradesi var mı? Bunu istiyor mu? Evet, bunu da günümüze kadar gelmiş olan bütün semavi fermanlarda, bütün semavi kitaplarda, bütün semavi dinlerde görüyoruz. Öldükten sonra tekrar dirilme inancı sadece biz Müslümanlara mahsus bir inanç değildir. Şu anda yeryüzünde devam etmekte olan ve kökü semavi bir dine dayanan ne kadar inanç sistemi varsa bunların hepsinde öldükten sonra dirilmeye dair bir inanç vardır. Sebebi çünkü günümüze kadar gelmiş olan 124 bin peygamber ve onların getirmiş oldukları bütün kitaplarında Rabbimiz bizlere öldükten sonra dirilmeyi vaat etmektedir. Demek ki bunu irade ediyor. O halde buradan şu hakikati de anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim'in Rabbimizin kelamı olduğunu ispat eden her bir hakikat, dolayısıyla öldükten sonra dirilmemizi de ispat etmektedir. Çünkü Kur'an'ın dörtte biri haşirdir. Geçelim üçüncü ve son meseleye, kudret meselesine. Evet, bu hususta da Rabbimizin kudreti olduğunu biz görebiliyoruz. Çünkü Rabbimiz zaten bizleri bir kez yaratmış. Yani şu an mesela benim vücudumun içerisindeki atomları, zerreleri, hücreleri, dokuları, organları, sistemleri birleştirerek şu benim mucizevi olan şu bedenimi ve dahi sizlerin ve bütün insanların vücutlarını, bedenlerini, hayatlarını bir kez yaratmak kudretine, birinci kez yaratmak kudretine sahip olan bir zat, bizleri ikinci kez yaratma kudretine neden sahip olamasın? Ki bizler sınırlı bir kudrete, sınırlı bir güce sahip olmamıza rağmen şunu anlıyoruz ki bir şeyi birinci kez yapmak zordur ama o şeyi ikinci kez yapmak daha kolaydır. Bizler gibi sınırlı bir güce sahip olan varlıklarda bile bu durum bu şekilde değerlendiriliyorsa elbette Rabbimiz, tekrar ediyorum, zaten sonsuz ilim, sonsuz irade, sonsuz kudret sahibidir ama haşir için tekrardan biz bu sıfatları tahkik etmemiz gerekirse bizleri bir kez, birinci kez yaratan Rabbimiz elbette öldükten sonra bizleri tekrar yaratmak hususunda tabii ki de kudreti vardır diyebiliyoruz. Ve bizi yaratmakla birlikte bizim hayatımızın devam etmesi için şu koca dünyayı, şu koca arzı yaratan ve dünyanın hayatının devam etmesi için güneş sistemini var eden, güneş sisteminin düzen ve dengesinin devamı için Samanyolu galaksisini var eden ve Samanyolu galaksisinin de o intizamının devamı için yüz milyarlarca galaksiyi içinde barındıran şu kainatı yaratan bir kudret sahibi olan zat, bizleri ve bizlerin de içinde yaşayacağımız cennet yurdunu yaratamaz demek son derece akıldan ve mantıktan uzaktır. Demek ki bizler bu üç sıfatla Rabbimizin bizleri öldükten sonra tekrardan yaratacağını şu anda aklımızla, mantığımızla, gözümüzle görüyor gibi inanabiliyoruz. O halde geriye ne kalıyor? Bu inanca uygun olarak, yani öldükten sonra tekrar dirilip hesap vereceğimizi hiçbir şekilde aklımızdan çıkarmadan Rabbimizin emir ve yasaklarına göre, Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in emirlerine göre, düsturlarına göre ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine uygun bir şekilde yaşayıp salih ve ihlaslı bir kul olmak bize düşüyor. Rabbimiz bu hakikatleri hiçbir zaman aklından çıkarmayan ve her daim bu hakikatleri günlük yaşantısında, hayatında uygulayabilen kullarından bizleri eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.